Selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize merhabalar. Bugün Türkiye'den misafirlerimiz gelmiş. Emincan, eşi Esra Hanım ve kızları Eliz'le birlikte Endonezya yeni bir maceraya başlamak için Endonezya'ya geldiler. Kısa bir röportaj yapacağız kendileriyle. Endonezya hakkında düşünceleri, ilk görüşte düşünceleri nelerdir? İşte yolculukları nasıl geçti? Bunlar hakkında kısa bir röportaj yapacağız. Röportaja geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek, yorum yaparak bize destek olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet Emincan kardeşim, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
<laughs> Yengecim sen de hoş geldin.
Bulduk.
Evet Emincan, yolculuk nasıl geçti?
Vallahi
Biraz merak eden arkadaşlara yolculuğun nasıl geçtiği hakkında kısa bir sonra yengeye biz daha sonra yine ikimiz devam ederiz.
bizim için iyi bir macera oldu. Yani uçak yolculuğu güzeldi. Ardından yanlışlıkla trende yanlış bilet almamız bizi biraz yordu. Tren yolculuğu bayağı yorucu geçti.
Evet.
Yani tren yolculuğu olmasa güzeldi. Düşündüğümüzden daha da büyük bir adaymış burası. Yani ada ülkesiymiş.
Evet.
Biraz yorucu oldu. Tabii yerleştikten sonra, alıştıktan sonra biraz daha bizim için hayat akıcı olup alışmaya başlarız yani yavaş yavaş.
Tabii. Yengecim senin ilk görüşlerin, sence yolculuk nasıl geçti? İlk görüşlerini bir alabilir miyiz kısaca?
Yolculuk aktarmalı olduğu için biraz bizim için zordu çünkü bebekle geldik, Eliz'le. Tren dediği gibi eşimin yanlış koltukları aldık.
<laughs> Evet.
O yüzden çok zor oldu.
Tren zor oldu. Tren zor oldu.
Ama geldiğimizde sanki evimize gelmişiz gibi böyle bir huzur kapladı içimize. İnsanlar olsun.
İnsanlar çok hoşgörülü.
Evet.
Ya sanki evimize gelmişiz gibi. Hani insanlar tatile giderken sonra eve dönerken memleketine girince böyle güzel hisseder ya. Biz de öyle hissettik buraya gelince.
Evet.
Hiç yabancılık çekmedik.
Evet.
Mehmet Ali abi olsun
<laughs>
Allah razı olsun.
evini açtı bize.
Eyvallah.
2-3 gündür burada kalıyoruz. Eşi de aynı şekilde.
Evet.
Yani çok yardımcı oldular bize her şekilde. Şu an kızım da biraz adapte olmaya çalışıyor. Hasta gibi oldu. Hemen bir hastaneye gidelim dedik. Hastanede diğer videolarda ilgilenmiyorlar vesaire. Bir sürü işte pahalıdır filan dediler. Biz
Peki ben sorayım. Hastanede nasıl ilgilendiler? Doktorlar nasıl davrandı? Ben de ilk defa gittim. Sizinle gittim hastaneye. Daha önce hiç hastaneye gitmemiştim. Hani biraz nasıl ilgilendiler? Bayağı bir doktor geldi mesela hemen bayağı bir ilgilendiler yani. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya şöyle diyeyim. Dün götürdük Eliz'i biz hastaneye. Direkt gider gitmez çocuğun tansiyonuna, Ateşine, her şeyine baktılar. Ona göre müdahale ettiler. İlacını yazdılar.
Bir ilgilendiler.
Yani bu söylediklerim, evet,
2-3 tane doktor geldi. 5-6 hemşire geldi yani bir de.
Evet.
başına toplandılar.
İlgilendiler. Biz böyle bu şekilde de beklemiyorduk yine. Sağ
Evet.
Evet.
olsun ilgililer yani.
Ben de hiç gitmediğim için hani hep şüpheleniyordum acaba hastaneler yani şey mi bu şekilde mi diye.
Biz de yok yok.
Dedikleri gibi değilmiş yani.
Bayağı bir
Şükür hastanelerde insanlara ilgili çok mütevazi.
Evet.
Yani biz her şekilde şu anlık rahatız yani.
evet.
Bir de burası büyük şehir değil.
Birazcık sadece
Yani
Evet.
tabii. Kertosono
evet.
Evet, evet.
bölgesi tabii. Jawa Timur bölgesinde. Ona rağmen iyiymiş yani.
Evet. Hemen toplandılar Eliz'in başına.
Hastanelerde.
Hemen ateşini ölçtüler. Hiç sıra almadan hemen sedyeye yatırdılar Eliz'i, kontrol ettiler.
Çok ilgililer. Sağ olsun insanlar ilgililer yani.
Çok hoşumuza gitti yani.
Evet. Ben de mesela şaşırdım. 6-7 tane hemşire geldi.
Evet, iki tane doktor geldi.
İki tane doktor geldi. Bir geldi biri muayene etti, şey yaptı.
Evet, evet.
Evet evet.
Daha sonra onun bir üstü doktor geldi. Bir de ben kontrol edeyim diye kontrol etti. Gerçekten ben de hani sizin gibi yani ben de duymalarla şey yapmıştım.
Tabii tabii tabii.
Şaşırdım yani.
Ben bile şaşırdım yani ne kadar ilgililer falan diye.
Ya ilk başlarda dediğiniz gibi zor. Birazcık hani insan adapte olmaya çalışıyor. Çocukla geldiğimiz için yani çocuk nasıl olacak, o olacak, bu olacak derken ama yavaş yavaş alıştıktan sonra her
Evet evet. Evet.
Evet.
şey de düzene de giriyor. Yani zaten insanların yardımıyla yaptıktan sonra
Aynen öyle. Komşuları olsun Mehmet abi, abinin.
Evet. Peki biz Emin'le daha devam ederiz.
Çok samimi davranıyor.
Çocuk herhalde biraz
Durmuyor.
çocuk durmuyor, uyusun biraz.
huysuzlandı, eve gitti. İnsanlar hakkında ne düşünüyorsun? Endonezya insanları hakkında nasıl insanlar?
Biz uçaktan iner inmez o kadar çok yardımcı oldular ki. Direkt yani çok samimi bir şekilde yaklaştılar. Yani nasıl diyeyim, e-mail alırken sonra
Evet. İyi alırken, para çekerken, markette, hepsinde bayağı kart alırken,
markette, hastanede olsun.
Evet.
sim kart alırken bayağı yardım ettiler.
Güler yüzlü
Güler yüzlü
Evet, hepsi
mütevazı insanlar değil mi?
mütevaziler de.
hepsi aynı.
Biz bir de birazcık zorluk çektiğimiz için yani uçak geç inmiş aşağı.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Ubud'da nerede inecektik biz abi ilk baş? Umman'da değil mi?
Evet.
Umman'da inecektik. İndik orada. Uçak geç inmiş. Bir gün daha 24 saat burada kalacaksınız dedi bize.
Evet.
Kalamadık. Ondan sonra birazcık derdimizi anlata anlata zorla zorla bizim dedik işimiz var acele bekleyemeyiz burada 24 saat kalamayız derken Dubai'den aktarma tekrardan Jakarta yapıp o şekilde geldik.
Evet. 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 Evet.
Ama Jakarta'ya indiğimiz gibi de rahatladık yani.
Evet. Evet. Öyle.
Ya buradaki insanlar da çok genç duruyor. Hep doğal beslendikleri için yumurtasından olsun tavuğuna kadar yedikleri besinler. Biraz ağır gelebilir insanlar ama hepsi doğal.
Bir de şey yok. Bir de hani yeni gelmenize rağmen fark etmişsinizdir. İnsanlarda böyle stres, bir yere yetişme acelesi yok
Yok
Yok yok.
yani.
yok yok, asla.
Çok rahatlar.
Ben dün eşime onu dedim. Şimdi Mehmet Ali abiyle markete gittik dün. Geldik şimdi bekliyoruz orada. Abi dedim bayanlar dedim muhabbete de sohbete de yavaş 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 hiç acele etmiyorlar. Biz yine tabii Türkiye'den alışkın olduğumuz için sabırsız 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 bekliyoruz.
Evet. Evet, evet.
İnsanlar ne güzel acelesi yok.
Ha, kızımız da geldi.
Rahat rahat.
Evet.
Babişko.
Uykusu var biraz.
<laughs> Eliz kızımız da geldi.
Eliz bay bay.
Sen şey yap istersen, sen çocuk uykusu geldi.
Evet.
Sen onu uyut. Biz Emincan'la devam edelim.
Tamamdır.
<laughs> Buradan seni izleyen akrabaların olsun, takipçilerimiz olsun.
Görüşürüz.
Ne söylemek istersin?
Ben memleketimi seviyorum ama stresten artık uzaklaşmak için bu tür yerleri seçtik biz.
Yani tabii şu an adapte olamadığımız için böyleyiz yani.
Evet.
Sürçülisan ettiysek affola.
Evet, evet. Zamanla.
Yani adapte olamadığımız için, çocuk biraz rahatsız olduğu için şu an böyleyiz. Ama daha geleli çünkü dün bir, yani dün bir, bugün iki.
Bir de daha yeni yani.
Yani alıştıktan sonra daha da rahat edeceğimize inanıyoruz yani.
Evet. Evet.
Zaten çocuk da rahat etmeye başladı burada.
Evet.
Biz devam ederiz abi zaten tekrar yani.
Evet, evet. İnşallah, inşallah.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Evet Emincan kardeşim. Elizimizi uykuya yatırdık. O uyudu. İlaçların da biraz etkisi var herhalde. O uyudu. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi gelirken yolda ne gibi zorluk yaşadın? Gelmen kolay oldu mu? Biraz o konudan bahseder misin?
Gelmemiz abi
Yani gelecek olan arkadaşlar yolda gelirken sen aktarmalı geldin. Birçok kişi de uygun olduğu için aktarmalı geliyor.
aktarmalı geldik.
Yani nelere dikkat etmesi gerekiyor insanların?
Ya bana kalırsa tek uçuş her zaman daha garanti gidecekleri noktaya. Çünkü mesela biz aktarma süresi tabii 1,5 saat falandı. Ama aktarma süresinde yani Umman'a indik ilk. Umman'da bizim uçak geç inmiş aşağı. Yani geç indiği için havada da bayağı döndü yani. Yeri falan kaçırdı mı etti mi öyle bir şeyler söylediler çünkü sürekli tekrarlıyorlardı. Geç kaldığımız için direkt bizi bir başka bölgeye çektiler. Bakıyoruz sağımıza solumuza hiç Türk yok. Yani bir tane konuşabileceğimiz insan yok, şey yok. Ondan sonra bir denk geldik. Siz de bekleyeceksiniz. 24 saat burada kalacaksınız.
Evet.
Biz size otel ayarlayacağız. Otelde kalacaksınız. Biz de tabii çoluk çocuk nasıl kalacaksın abi şeyde 24 saat boyunca.
Evet, evet.
Ondan sonra biz dedik biraz zorladık yani kendimizi. Anlatmaya çalıştık, ifade ettik. İşte Translate'ten falan filan oradan buradan anlatmaya çalıştık kendimizi. Tekrardan söyledik. En erken uçak Dubai'ye varmış. Dubai'den tekrardan Jakarta'ya aktarmalı, iki aktarma. Ama en rahatı da bu şekilde olacaktı. Yoksa 18 saat fark oluyordu arada. Yani 18 saat daha beklemiş olacaktık fazladan.
Evet, evet.
O da bizi çok yorardı yani havalimanında. Otele götürse orada oturum da yok, bizim oturumumuz da yok. Yani orada biraz sıkıntı olur.
Evet, evet. Belki transit geçiş vizesi isteyecekti, belki otele gitsen. Gerçi hata firmada olduğu için belki firma karşılayabilirdi de.
İlla çok şey istiyor. Firma karşılıyor ama çok şey istediler abi.
Evet.
Yani belge gene çok istediler. Mesela benim vizemi istediler. Ondan sonra dönüş biletimi sordular. Onu Umman'da sordular. Yani Umman'da sürekli bir sürü şey istediler yani Umman'da bizden.
Evet.
Ondan sonra sağ olsun gene bir şekilde anlattık derdimizi, yardımcı oldular. Hemen aktarmalı Dubai'ye, Dubai'den Jakarta'ya. Jakarta'ya indiğimizde rahat ettik yani. Dediğin gibi Biz indik hadi dedim, sıkıntı çıkar mı indiğimizde o busu derken valiz kodları bile, bagaj kodu bile hiç kimse sormadı.
Rahatladınız. Ha, ben söyledim zaten. Dedim ya sen yeter ki gel, Endonezya'da havalanda hiçbir şey sormazlar.
Tabii.
Hani sürekli bir şüphe içindeydi. İşte ben şunu da alayım, bagaj kodunu da alayım, vizemiz hazır olsun. İşte polis bize ne soracak, senin adresi soracaklar mı? Ben bizim adresi olarak gösterdik vize alınca Emin kardeşimize. Ben dedim ki sen hiç merak etme yani. Sen yeter ki in. İndiğin zaman elini kolunu sallaya sallaya havaalanından çıkacaksın.
Tabii.
Gerçekten de söyledim, sadece telefonlara e-mail atmak için e-mail noktasına gittiniz.
Pasaportu okuduk çıktık direkt. Pasaport okudum çıktık. Onda da yardımcı oldular abi.
Onda da yardımcı oldular.
Bayağı yardımcı oldu. Sağ olsun insanlar çok yardımcı oldu yani.
Evet. Yani sadece işte gelince bekleme süresine bir de uçak firmasına dikkat ederse arkadaşlar daha iyi olur.
Ona dikkat edecek
En az 2 saat bekleme süresi olsa iyi olur yani, daha iyi olur.
oluyor. Bir de yani tren yolculuğunda yani biraz tabii keyfinize düşkünseniz önermem.
Evet, sen oradan buraya trenle geldin.
Ben çok çektim. Çok eziyetti.
Biz de uyuyakaldık. Gece de geç uyuduk. Emin kardeşimiz yoldaydı. Artık biz otele yerleştiler, uyur dinlenirler diye telefonu kapattım. Ben rahatça uyumaya başladım. Sabah uyuyamamışlar. Erkenden bir an önce yola çıkalım gelelim diye. Ben de uyudum rahat rahat, kafa rahat oldu. Uyudum. Beni aramışlarsa da uyanamamışız. Normal bir sınıf trenle bilet almışlar. O da biraz kalabalık, biraz daha koltukları dar. Biraz çocuk da olduğu için yolda herhalde bayağı bir rahatsız oldunuz yani.
Çocuktan dolayı zorlandık bayağı. Zorlandık. Yani bir de biz bu kadar büyük olacağını tahmin etmedik yani buranın. Dedik tamam büyük olabilir, araştırdık ettik yani büyük ama ne kadar büyük yani bir noktadan bir noktaya gitmek için bir iki ülke gezmiş gibi oluyorsun yani.
Yani <laughs> evet.
Biz anlayamadık bu kadar büyük olduğunu yani.
Şimdi sen konumdan açıyorsun, Endonezya'ya bakıyorsun, adalar küçük küçük gözüküyor.
Binlerce durak. Tabii canım konumdan açıyoruz böyle yaklaştırıyoruz ediyoruz. Aa diyoruz şuradan şurası en fazla ne kadar sürer?
Evet. <laughs> Evet, 10 saat.
3 saat. Bir bakıyoruz 10 saat sürüyor. Tekrardan devam et, tekrardan o.
Yani
Bir şunu da anlatayım abi. Biz tren garında bekliyoruz. Tabii check-in'imizi yaptık. Biletlerimiz tamam orada. İşte sürekli soruyorlar orada ticket ticket falan filan. Biletleri gösterdik ettik. Hanımla çocuk oturuyor. Ben bir lavaboya gideyim geleyim dedim. Lavaboya gittim. Lavabonun çıkışları sağlı sollu, arkalı önlü hepsi aynı yerden. Aynı yere doğru çıkıyor. Bir gittim, bir çıktım tersim dönmüş. Zaten uyku sersemiyiz. 2 gündür uyumuyoruz.
evet evet.
Yani bir baktım yok. Biz bir heyecan.
Farklı kapıdan mı çıktın?
Farklı kapıdan çıktım.
<laughs>
Yani farklı kapıdan çıktık. Arka taraftan çıkmışım ama aynı. Yani kapılar her yere aynı.
Evet.
Peronlar da trenler de aynı gibi duruyor. Tren de tam hareket edecek. Beni bir korku sardı. Bağırıyorum orada artık yani. Hanıma sesleniyorum Esra. <laughs> Sesleniyoruz artık orada. İnsan panik oluyor tabii orada. Çoluğu çocuğu şey olunca.
Evet, tren gitti de ben mi burada kaldım?
He, tren gidiyor acaba dedik yani.
<laughs>
Hadi biz bir şekilde buluruz. Onlar dedim orada yalnız kalacak.
Evet, evet.
Öyle böyle derken sonra gösterdim. Öyle yardımcı ol sizin tren dedi karşı taraftan gelecek falan filan. O şekilde karşıya geçtik. Sonradan gördüm içim rahatladı. Dedim bir daha dedim ayrılmayalım bir yerden.
<laughs>
Yani treni seçerken uçağa gerekirse gideceğiniz yere veya geleceğiniz yere Endonezya'da direkt uçak biletine tek uçuş gelin. Yani biraz ücreti pahalı olabilir.
Evet. İmkanınız varsa
Farklı, he, imkanınız varsa yani birazcık şey olabilir ama bizim de tabii bütçemiz ona göre kısıtlıydı ama Yani bir ara mesela trenden inip taksiyle bile gitmeyi düşündük yani. Düşünmedik değil çünkü direkt varacağınız noktaya gelmek istiyorsunuz. Çünkü yol yorgunluğu oluyor, o oluyor, bu oluyor, dinlenmek istiyorsunuz yani. Direkt uçakla gideceğiniz yere varırsanız çok rahat edersiniz.
Evet. Peki Jakarta'da havaalanında indin, çıktıktan sonra bir otelde herhalde bir otelden tren istasyonuna giderken mi? Bir ha.
Evet, olay yaşadık. Otel Mastika senin.
<laughs> Evet.
Doğru değil mi? Doğru ismi.
Evet evet.
Orada kaldık.
O da evet.
Sağ olsun iyilerdi. Jakarta'dan indik direkt Grab mıdır bizim çağırdığımız abi? Gojek, Gojek.
Krep evet.
Gojek'ti.
Oradan Gojek'le gittiniz ama oradan neyle gittiğinizi ben bilmiyorum.
Gojek'le gittik, evet. Gojek'ti. Gojek'le çağırdık. Otel çağırdı. Ondan sonra tren garına gittik. Sabah saat bayağı erkendi. 7, 6-7 falan herhalde.
Evet.
Gittik oraya. Çantamızı unutmuşuk takside.
<laughs>
Taksici de hadi parayı verdik. Hemen gitti. Yola çıkınca ve biz tekrardan bir baktık çanta yok, eksik. Pasaportlarımızın da olduğu çanta. Normalde yaka çantama koyarım. O arada yaka çantam şeydeydi. Sabah işte daha hiç uyumadık şeyi sersemiz yani daha. Ondan sonra oradaki yardımcılara sorduk. O Gojek'in, Grab'in ilgili memurlarına sorduk oradakilere. Yardımcı olmaya çalıştılar. En son dedim bize dedim otele götürün, otel ulaşır bir şekilde. Otel sağ olsun, otele gittik hemen. Otel ulaştı. Etti yani yarım saat bir saat falan sürdü ama otel buldu yani.
İlgilendiler değil mi?
İlgilendi, çok ilgilendiler. Hemen önümüze tatlı koydular, çay, kahve, ne istersiniz onu bunu her şeyi yaptılar yani. Buldular çantamızda sağ olsunlar şey yaptılar. Hatta taksicinin parasını bile onlar verdi. Tekrardan geldiği için yani o otel şeyi verdi, taksicinin parasını.
Onlar evet. Kendi bir mahcubiyet hissetmiştir belki.
Mahcubiyet istediler direkt. Yani kendileri verdiler taksicilerin paralarını. Ondan sonra tekrardan bizi tren garına bıraktılar. Biletimizi falan aldık geldik. Yani çocukluğu olduğumuz için sadece biraz zorlandık. Çocuk için insan düşünüyor ediyor ama alıştıktan sonra gerçekten yaşanabilecek yer yani. Çok güzel.
Evet.
Şu etrafa bak abi yani.
Evet evet şöyle size de oturduğumuz yere şöyle bir çevirip göstereyim şöyle.
Gerçekten.
Zaten burası benim mekan. İlk sefer benim evde şurada tam arkamızda şu parmağımla işaret ettiğim yerde. Hemen orada ikinci ev benim ev. Emin kardeşimiz de bizim misafirimiz. Allah'ın izniyle bugün yola da çıkacaksınız. Bugün Bali serüvenleri başlayacak.
Yola çıkacağız nasipse. <clears throat>
Tabii burada yaşamak istiyorlar. Ona göre bir kendilerine uygun aynen bir yol çizip hani yaşamaya karar verdikleri bir şehir olur veya farklı bir adı olur.
Bir yol çizmemiz lazım.
Nereye karar verdilerse oraya yerleşip burada da yaşamayı düşünüyorlar. İnşallah da sizin için iyi olur.
İnşallah.
Peki <laughs> sana da sorayım. Orada sorduk hanımla gel şey yaparken de muhabbet ederken de hastaneye gittik. Gayet iyi ilgilendiler.
İyi şükür ilgilendiler bayağı.
Hani ben de ilk defa gittim Emincan kardeşimizle birlikte çocuk için hastaneye. İki tane doktor geldi. 6-7 tane hemşire geldi.
İlgilendiler, çok ilgilendiler.
Hatta ücretini de söyleyelim. Hem muayene hem ilaçları aldık. O kadar yani ilgiye ne kadar ödedik?
İyi.
300 ne kadardı?
Ya 700 lira, 700 TL Türk lirasına söylersek 700 TL, 700 TL küsur tuttu.
Ya TL olarak hesapladık. Evet, TL olarak hesapladık.
Hatta muayene parası almadılar abi. Sadece ilaçları sadece muayene için almadılar.
Tamam, sadece ilaçlar için. Evet.
Bayağı da ilgililerdi yani hepsi.
Evet.
Tahlil içinde hepsi ne gerekiyorsa yapmaları lazım zaten. Yapıyorlar da insanlar sağ olsunlar, hepsi çok yardımsever yani.
Evet. Hepsi böyle elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Ya biz biraz zaten tabii tabii taksici bizi düşünüyor.
Taksiciyi bile çağırıyorsun. Seni düşünüyor. Diyor ki bak şuraya, şurada diyor şöyle yaparsanız diyor sizin için daha uygun olur. Gideceğimiz yerdeki fiyatı biliyoruz. Taksici bize diyor ki bak oradaki bu böyle, bak burada uyguna var aynısı diyor. Bizi düşünüyor adam bile yani.
Tabii bu ulaşımla gidersen diyor daha uygun olur senin için diyor.
<laughs> Evet evet, hep yani biraz daha mütevazi zaten, iyi insanlar. Peki ya ilk gelince mesela Endonezya hakkındaki düşüncelerin, yani burası nasıl bir yer, güzel mi? Sence yaşam açısından, insanlar açısından nasıl bir yer?
Ya
Yani ilk görüşlerini mesela bizi de izleyen işte takipçilerimiz için, hani daha önce hiç Endonezya'ya gelmemiş olan takipçilerimiz için nasıl bir ülke, ilk görüşlerini bir alabilir miyiz?
abi bizim için yani uçaktan indiğimiz andan itibaren Jakarta biraz zorluydu tabii. Bir havalimanında buz gibi üşüdük bayağı.
Evet, havalan serin, klimalar var.
Havalimanından bir çıktık, kapıdan çıktığımız anda bir sıcak vurmaya başladı suratımıza.
Sıcak.
Ya Jakarta zor.
Sıcak zorluyor değil mi?
Yani Jakarta biraz büyük yani nasıl diyeyim, İstanbul gibi düşünün yani. İstanbul gibi, Endonezya'nın İstanbul gibi yeri. Nüfus kalabalık şey yani birazcık daha kötü. Tabii bak mesela senin bu tarafa geldik, Kertosono'ya geldik. Aa bizim çocuklar da geliyor.
<laughs> Evet. Hanımla çocuk da geliyor. Çocuk uyandı.
Jakarta'ya geldik. Yani Jakarta biraz şey ama Kertosono bölgesi buralara, Jawa Timur bölgesi bu tarafları çok güzel yaşanacak yer. Serin hatta şu an esiyor yani, hava güzel buralarda.
Evet evet, burası çok güzel. Ben de zaten Jakarta'da 6 ay yaşadım, kaçtım oradan.
Jakarta'da zor.
Hem sıcağından hem stresinden, kalabalığından.
Gerçekten yaşanmaz yani. Biz görmek istiyoruz her yeri sıra sıra, mesela Malang olsun, Bali olsun, her yeri teker teker görmek istiyoruz.
İnşallah.
Uyandınız mı?
Uyumadık.
Uyumadınız mı? Babişko?
Evet, Eliz kızımız da geldi.
El salla.
Eliz.
Eliz.
El salla bir. Çok şükür yani dün huysuzdu biraz.
Huysuzdu biraz.
Hastaneye gitti geldi. İlaçların bayağı bir hemen etkisi oldu yani. Bugün keyfi yerinde, oyun oynuyor. Yemeğini yedi.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Hava değişimi normal. Ya ilk baş herkes zorlanacak tabii. İlk geldiğinde insan zorlanıyor ama ondan sonra yavaş yavaş alışma süreci.
Evet evet.
Daha yeni geldiğimiz için yani daha 2-3 gün oldu herhalde değil mi abi? Günleri bile tabii biraz şaşırdık.
Yani Jakarta'ya indiğin günle birlikte 3 gün oldu. Tabii zaten Jakarta'ya indin, oradan buraya geldin. 2 gün yani. 2 gündür artık hani evet.
Tabii. He, alışamadığımız için daha bu şekildeyiz yani. Alıştıktan sonra daha da iyi olacağına inanıyoruz. Ya şimdi gezmeden, görmeden gerçekten yorum yapılmaz.
Evet evet.
Hani videolarda gerçekten söylüyorlar.
Evet evet.
Biz de diyoruz Yani ne olabilir? Ne olabilir? Ama görmeden hiçbir şey yapılmaz. Şimdi biz sıra sıra o yüzden görmek istiyoruz. Mesela burayı gördük. Jakarta'yı gördük. Malang'ı göreceğiz nasipse. Bali'yi göreceğiz nasipse.
Evet, ondan sonra artık kafana neresi yatarsa, neresi uyarsa hani tamam ben buraya yerleşeyim, düzenimi burada kurayım deyip yerleşeceksin yani.
Tabii tabii, kafamızda neresi yatarsa. Tabii.
İnşallah da hakkında hayırlısı olur.
İnşallah.
İyi bir şekilde burada yaşamaya, düzenini kurmaya başlarsın. Elis kızımız da gidiyor gene. Şu tarafta. Daha gösteremedim.
Nereye?
<laughs> Kızımız da gidiyor. Uyumaya gidiyor. Yani gelmeden sen oturum almayı falan düşünüyordun. Şirket açıp oturum almayı. Hani bizim de işte takipçimiz aradı, muhabbet ettik, sohbet ettik. Ben bir gelip görmesinde yarar var. Hani küçük çocuk olduğu için hani alışma süreci belki zor olabilir.
Tabii.
Hani masraf edeceğin oturum alınca işte şirket açılımı olsun, oturum alma olsun masraf edeceksin. Gel önce bir gez, gör, alışabilirsen. Hani baktın ki artık havasına alıştım, sıcağına alıştım.
Alışabilir.
Ondan sonra oturumunu alır, yaşamaya başlarsın. Hem nerede yaşayacağın da belli değil. Biraz daha kafana yatan, hani böyle seni mutlu edecek böyle.
Tabii. Yatan yerler olması lazım. Gezmemiz lazım.
Ha tamam işte ben burada artık yaşarım dediğim bir yer olduğu zaman orada oturumunu alıp orada da yaşamaya başlayabilirsin yani. Senin için daha iyi olur.
Nasipse tabii gezmeden görmeden abi öğrenilmez. Gezip gördükten sonra her şey rahat rahat yavaş yavaş rayına oturur ama gerçekten memnun kaldığımız bir yer yani.
Evet, evet. Evet. Evet.
İnsanlar olarak şey olarak gerçekten güzel bir yer.
Sizi burada en zorlayacak şey senin hanım yanında yemekten yana sıkıntı çekmezsin.
Yok yok, yemekten yana hiçbir sıkıntımız yok.
<laughs> Hani ben ilk başlarda yemekten yana bir sıkıntı çekmiştim. Sen yemekten yana sıkıntı çekmezsin. Tek sıcağı seni zorlar.
Burası iyi. Yani ben sıcağını gerçekten şey yaptım.
Burayı iyi. Evet.
İlk gün diye herhalde bizim o şekildeydi. Yani
Bir de Jakarta sıcak.
Jakarta çok şey, çok sıcak.
<laughs>
Yani ilk gün diye herhalde o şekildeydi. Buraya geldiğimizde bayağı rahatladık yani.
Burası serin. Evet.
Serin şu an ne güzel esiyor burası.
Tabii zamanla zamanla sıcağına da alışılır tabii. Biraz daha böyle hani benim burası biraz daha serin her zaman söylüyorum. Daha sıcak, çok aşırı sıcak yerleri de var. Yani alışılır, alışılmayacak gibi değil. Ben bir yıl sürdü yani alışma. Evet Emincan kardeşim, buradan seni izleyen takipçilerimiz olsun, ailen olsun, söylemek istediğin bir şey var mı?
Biz iyiyiz. Bizleri merak etmeyin. Burada sağ olsun insanlar ilgili hepsi. Daha yerleştikten sonra, kalacağımız yerde emin olduktan sonra, yerleşmeye karar verdikten sonra daha da rahat olacağız zaten.
Evet, inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle her şey daha da yoluna girecek. Daha tabii yorgunluğumuzu atalım bir üzerimizden, dinlenelim, yerleşeceğimiz yere karar verelim, bir gezelim, görelim.
Evet.
Yani gezip gördükten sonra Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek daha da.
Evet. Düzenini kurduktan sonra ondan sonra kafada rahatlar artık.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Rahat hareket edersin. Hani dışarıya çıktığın zaman evin oldu mu, düzenin oldu mu? Ben de çünkü öyle oldu. Ben buraya geldim, düzeni kurdum. Düzeni kurduktan sonra kafa rahatladı benim.
Tabii öyle olur, öyle olur abi.
<laughs> Aynen, hani ne kadar hani evlenip buraya yaşamaya karar verdiysem de buraya gelip buraya taşındıktan sonra düzeni kurduktan sonra kafa rahatladı. Senin de öyle bir yere hani gezip işte yaşayacağın yerden emin olduktan sonra kafana uyduktan sonra Yerleştikten sonra, düzenini kurduktan sonra kafanın rahatlayacağına inanıyorum yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadardı. Emincan kardeşimiz de bugün yola çıkacak. Bali Serüveni başlayacak.
Nasipse inşallah, evet.
Bali'ye doğru yola çıkacak. Biraz daha orada görüp o işte oradaki yaşantıyı görmek istiyor. Oraya doğru yola çıkacak birazdan. Bize müsaade. Kanalımıza abone olup videolarımızı yorum yapıp beğenmeyi, hype yapmayı, yeni çıkmış onu da ben söyleyeyim. Hype yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Endonezya'dan hepinize saygılar, Selamlar.
Sağlıcakla.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye Alice. Bye bye Alice. Hati-hati.
Tamam. Hadi görüşürüz abi. Sağ olasın. Sen söyle.